Çok kıymetli arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. AKEL Eğitim Kurumları'nın on dört Mart iki bin yirmi iki Ritmik Yayınları denemesinin din kültürü ve ahlak bilgisi sorularının cevaplarını birlikte değerlendirelim. Hiç vakit kaybetmeden hemen ilk soruyla başlıyorum arkadaşlar. Verilen metne bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Hemen bakalım. Allah insana akıl ve zeka vermiştir. Ona neleri yapacağını ve nelerden sakınacağını bildirmiştir. Onu davranışlarından da sorumlu tutmuştur. O halde insanın kötü olan davranışlarını kadere bağdaştırması doğru değildir. Bazı insanlar kaderi yanlış anlarlar. Bunlar ne yapayım, kaderim böyleymiş deyip yaptıkları işin sorumluluğunu kabul etmek istemezler. Böyle bir anlayış İslam dininin kader anlayışına uygun değildir. Çünkü Yüce Allah bize irade vermiştir. Örneğin derslerimize istersek çalışırız, istemezsek çalışmayız. Bunun sonucunda oluşabilecek durumlara da yine biz katlanırız diyor. Evet, paragrafa baktığımızda insan sadece kaderinde yazılı olan davranışları sergileyebilir diyor. Hayır arkadaşlar, buna ulaşmadığımı görüyorum. İnsan yaptığı davranışların sonuçlarına katlanmalıdır. Evet. İnsan aklını ve iradesini olumlu yönde kullanmalıdır derken gene aynı şekilde ulaştığımı gördüm. Allah insanın yaptığı davranışlarda özgür bırakmıştır. Evet, bu da var. Baktığımızda A seçeneğinin olmadığını görüyoruz arkadaşlar. İkinci soruya da bakalım. Verilen bilgilere bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir demiş. Toplumun sağlıklı bir şekilde varlığını sürdürebilmesi için uyması gereken yasalara toplumsal yasalar denir. Toplumsal olaylar sebep-sonuç ilişkisine göre neticelenir. Sevgi, kardeşlik ve dostluk insanlar arasındaki ilişkiyi güçlendiren, toplumun birbiriyle kaynaşmasını sağlayan en önemli unsurlardır. Eğer sevgi, kardeşlik ve dostluk yoksa nefret, ayrılık ve düşmanlık vardır demiş. Yorumlarımıza bakıyorum. Bütün varlıklarda olduğu gibi toplumların da belli bir ömrü vardır. Hayır arkadaşlar, böyle bir kanıya varmıyorum. B seçeneğine bakalım. Teknolojik aletler toplumsal yasalardan yararlanılarak üretilmektedir. Bu da alakasız benim paragrafımla. Sanayileşmenin artması toplumsal yasalara uyulmadığının göstergesidir diyor. Yine paragrafımla bağlantısı olmayan bir cümle. Toplumsal yasalara uygun yaşanılan toplumlarda barış ve huzur ortamı sağlanır demişti arkadaşlar. Ee, hemen paragrafın sonundan zaten bu yargıya ulaştığımı gördüm. O yüzden doğru cevabımız Denizli olacak. Üçüncü soruyla devam edelim. <clears throat> Verilen ayet meali kavramlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir? Bakalım ayetimize. Kim doğru yolu bulmuşsa ancak kendisi için bulmuştur. Kim de sapıtmışsa kendi aleyhine sapıtmıştır.
Evet arkadaşlar, kim doğru yolu bulmuşsa ancak kendisi için bulmuştur, sapıtmışsa da kendi aleyhine sapıtmıştır derken burada özgür olduğumu anlıyorum. Hiçbir günahkar başka bir günahkarın yükünü yüklenmez derken buradaki günah yükünü yüklenmemesi, yani herkes kendinden sorumlu. O yüzden iki ve üç kesinlikle var. Biz bir peygamber göndermedikçe azap edici değiliz derken arkadaşlar zaten ayetin bitimini gördük. Rızıkla alakası hiç olmadığını görüyorum. O halde iki ve üç bakalım Denizli seçeneğinde verilmiş. Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Buna göre İslam dininin insanı gibi tutum ve davranışların kaç tanesinden korumaya çalıştığı söylenebilir diyor. İslam paylaşma ve yardımlaşma duygusunu güçlendirmeyi amaçlar. Bu konuda Müslümanlara yol gösterir. Herkese kendi durumuna göre yardım etmeyi tavsiye eder. Kaç tanesinden korumaya çalıştığı söylenebilir diyordu. Arkadaşlar cimrilikten korur, bencillikten korur, açgözlülükten korur, alçak gönüllülükten hayır korumaz, fedakarlıktan korumaz. O halde bir, iki, üç Bursa seçeneğinde verilmiş. Evet, beşinci soruyla devam edelim. Buna göre aşağıdakilerin hangisinin yapımına katkıda bulunan kişilere öldükten sonra da sevap kazandırdığı söylenemez diyor. Sadaka-i cariye ile alakalı bir soru. Sadaka-i cariye insanın ölümünden sonra da sevabı devam eden sadakadır. Etkisi devam eden kalıcı hayır işleri öldükten sonra da bu hayırları yapan kimselere sevap kazandırırlar diyor. Arkadaşlar okul biliyorsunuz sadaka-i cariye kavramına giriyor. Cami gene aynı şekilde, köprü giriyor ama ev kendimize ait olduğu için sadaka-i cariye kapsamında değerlendirilmez diyorum. Ve altıncı soruyla devam ediyorum. <clears throat> Buna göre davranışlarından hangileri toplumumuzdaki infak kültürünün yansımalarına örnek olarak gösterilebilir? İnfak. İnfak Müslüman arkadaşlar Müslümanların Allah yolunda yapmış olduğu harcamaydı. Tekrar bakalım paragrafa. Müslümanın Allah'ın rızasını kazanmak için sahip olduğu mallardan Yüce Allah'ın emrettiği harcama yapması, bağışta bulunmasıdır. İnfak Müslümanlarda Allah için fedakarlık yapma bilinci kazandırır. Bu bilinç Müslümanlar tarafından paylaşılan ortak bir değer olur. Toplumsal kurumlarımızı, adet ve geleneklerimizi de etkileyerek infak kültürün oluşmasını sağlar. Hemen bakıyorum öncüllere. İhtiyaç sahiplerine yardım etmek, evet, infak kapsamında değerlendirilebilir. Bayramlarda çocuklara harçlık vermek gene değerlendirilebilir. Ramazan'da iftar yemeği ikram etmek, evet, bunlar hep maddi anlamda infak e, kapsamında değerlendirilebiliyor. O halde D seçeneğimiz burada doğru cevap olacak diyorum gençler.
Soru yedi ile devam edelim. Verilen bilgilerden hareketle çıkarımlarının hangilerinde bulunabilir demiş. İbadet eden insan kendisine yakışmayan söz ve davranışlardan kaçınır. İşlenen kötülüklerin ibadetlere zarar vereceğini unutmaz. Her zaman ve her yerde iyilik yapmaya gayret eder. Hiç kimsenin görmediği yerde bile kötü işler yapmaz. Hemen bakıyorum öncüllere. İbadetler ve dini ilkeler insanı kötülüklerden uzaklaştırır diyor. Evet arkadaşlar, doğru. Din insanları güzel ahlaklı olmaya yönelten ilkeler içerir demiş. Evet, bu da doğru. Din Allah katında herkesin eşit olduğunu belirtir. Arkadaşlar yukarıda böyle bir şey görmedim. O halde üç olmayacak. bir ve iki Ceyhan seçeneğinde verilmiş. sekizinci soruya bakalım. Yukarıdaki tablonun hangi bölümlerinde verilen bilgiler doğrudur? Hemen bakıyoruz. Sadaka ve zekatla alakalı bir tablo. Hemen bakıyorum. Mal ile yapılan bir ibadettir diyor sadaka için. Hayır arkadaşlar, yapılan bütün iyiliklerdir demiş zekatla alakalı. Hayır, bu da yanlış. Ee, yıl içerisinde birden fazla yapılabilir. Evet, sadakayı yılda birden fazla yapabilirsin. Zekat yılda bir defa yapılır. Senede bir defa veriyorduk bunu. O zaman iki numara kesinlikle olacak. Zorunlu farz olan bir ibadettir sadaka demiş. Hayır arkadaşlar, sadaka sünnetti. İsteğe bağlı olarak yapılır diyor. Hayır arkadaşlar. E, zekatla alakalı bu bilgi de yanlış. Sadakaya bakıyorum, bütün insanlar tarafından yapılabilir diyor. Evet doğru. Zengin Müslümanlar tarafından yapılır diyor zekat. Evet arkadaşlar, nisap miktarı mala ulaşan zengin Müslümanlar tarafından yapılıyordu zekat. O halde iki ve dört yani Ceyhan seçeneği olacak cevap. Dokuzuncu soruya geçelim. Paragrafta dinimizin korunmasına önem verdiği haklardan hangisi üzerinde durulmuştur? Arkadaşlar, zarurat-ı hamse dediğimiz size özellikle önemli anlattığım konu. Neydi? Canın korunması, aklın korunması, dinin korunması, neslin korunması ve malın korunmasıydı. Hemen bakalım paragrafa. İnsanların sağlıksız ortamlarda çalıştırılması yasal açıdan suç, dini açıdan da günahtır. Bunun için madencilik, inşaat, tekstil başta olmak üzere insanlara her alanda sağlıklı ve güvenli çalışma ortamları oluşturulmalıdır. Anayasamızın on yedinci maddesinde herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneylere tabi tutulamaz. Hem demek ki insan kişiyle alakalı, canımla alakalı, canın korunması. Kimseye işkence ve eziyet yapılamaz. Kimse insan haysiyetiyle bağdaşmayan bir cezaya veya muameleye tabi tutulamaz denilmektedir derken altı çizili özellikle kısımlara baktığımızda arkadaşlar canın korunması olduğunu zaten görüyoruz diyorum.
Ve son soruya geçelim. Verilen hadiste sadaka ibadetinin daha çok hangi yönü vurgulanmıştır? Hemen bakalım hadis-i şerife. Kim helal kazancından bir hurma miktarı sadaka verirse ki Allah sadece helal olanı kabul eder. Allah o sadakayı büyük bir hoşnutlukla kabul eder. Sonra onu sahibi için sizden birinizin tayını yetiştirdiği gibi özenle dağ gibi olana kadar büyütür, bereketlendirir. Yani burada ne kadar fazla bereketlendiğini gösteriyor. Daha çok hangi yönünü vurgulamış dediği için arkadaşlar malın bereketlenmesini sağlama diyorum. Günahların affına vesile olma, toplumsal barışa katkı sağlama, cimrilik ve bencilliğin azalmasını sağlama gibi seçenekler kesinlikle cevabımız değil. Evet arkadaşlar, sorularımız gene bu şekildeydi. Birazcık hastaydım. Ee, çok özür dilerim sesimle alakalı bir sıkıntı olursa. Bir sonraki denemede tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet ediyorum sizi. Hoşça kalın.